Evet, bugün Cemile hocamla beraberiz.
<laughs>
Cemile hocamla bütün manevraları yaptık. Geri park, L park, rampa kalkış nasıldı hocam?
Güzel şu anda.
İkiye alalım o zaman.
Tamam.
Sinyali de kapatalım. Evet, olur mu yani? Alacağız değil mi ilk hakkımızı?
Olacak bir şekilde inşallah. <laughs>
İşte hocamla konuşuyorduk işte. Hocam mesleğiniz neydi?
Okul öncesi öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim ben minibüslerde.
Evet, okulu öncesi öğretmenliği son sınıf. Şimdi tabii şimdi yeni başladığımız için bazen debriyajdayken aniden çekmeler olabiliyor. Değil mi? Gaza işte bir karışmalar falan.
Evet, biraz şey olabilir. Panik oluyor.
Ben de hani sohbet ederken bunu da kayda alalım dedik yani. Bu da ben hep şey derim yani. Araba kullanmak aynı çocuk gelişimi gibi bir şey diyorum. Çünkü hocam biliyorsunuz yani çocuk gelişiminde de böyle bir önce bir neydi? Kalın kas.
Önce şey kaba motor, sonra ince motor gelişimini tamamlar.
Evet, kaba motor, ince motor.
Evet.
Biz de şimdi eğitimlerdeyken trafik dersinde bilmiyorum, katıldım benim derslere de. Psikomotor beceri, zihinsel süreçlerden de çok bahsediyoruz. Psikomotor çok önemli yani direksiyon çalışmasında çünkü bazı adaylarımız şey diyor. Hocam hiç araba bilmiyorum, öğrenebilir miyim falan filan. Yani psikomotor beceriniz gelişmesi lazım diyor. Tabii anlamıyor tabii psikomotor deyince <laughs> acaba kaputtan bir soru mu soracak falan.
Evet.
<laughs> Psikomotor ne biliyorsunuz arkadaşlar? Yani el ayak koordinasyonu, refleks, muhakeme yetenekleri böyle.
Tamam.
Yani aynen.
Kavram ya.
Şimdi siz şimdi debriyaja basıyorsunuz ya. Debriyajı yarım yapıp gaza basmanız. O ara beyin işte <laughs> sol sağa gönderiyor değil mi?
<laughs> Evet.
Sağa sola gönderiyor. Bir karışıyor yani. Ama zamanla pratikte tecrübeyle ne olur hocam bunlar?
Oturur tabii diye düşünüyorum ben.
Aynen. Şimdi hocamda da olacak o mesela. Şimdi o psikomotor beceri gelişince araba sürerken bir bakmış böyle farkında olmadan iki yapmış olacaksın.
Ya evet, unutuyor insan bazen şu an yeni olunca ama zamanla alışır <laughs> böyle bir motor gelişimi gibi.
Aynen. Mesela çocuk gelişiminde de hani bir şey öğretiyorum, bir anda bir öğrenme oluyor değil mi çocuklarda hani?
Tabii bir anda böyle şey alıştıkça alıştıkça artık bir bakıyorsun kendi yapabiliyor bir süre sonra.
Aynen. Mesela 2 yaşındaki çocuğa topu at dedik değil mi? Örnek verdik.
Hı hı.
Tutamaz ama o ince kasları gelişince ama bazıları da tutuyor. Ha.
O şey oluyor, aile daha önce belki şey oluyor, yapmış oluyor. Yani gelişiyor, her çocuktan çocuğa bireysel farklılıklar vardır diyoruz biz de.
Ha. Evet.
Bireysel farklılıklar bazı çocuklar daha Tabii ki olabilir.
Genetikte olabilir mi özellik mesela?
Her çocuk farklıdır. Bazısı daha kolay öğrenir bazı şeyleri, bazısı daha zor. Bizde de öyle. Bazıları ehliyeti daha çabuk alır, <laughs> bazıları daha zor.
Tabii tabii onu söyleyeceğim zaten.
Onun gibi.
Şimdi bazen video izliyorum 3 yaşında bateri çalan çocuk var. Bateri çalmak ne demek biliyor musun? Ultra yani psikomotor.
Tabii ki yani.
Neyse. Yani tabii arada böyle şeyler olabiliyor tabii yetenekten dolayı. Bazı dediği gibi derslerde mesela 2 ders acemi pistin, acemi eğitimden sonra güzergaha çıkan da var. 5 ders sonra da çıkan var ama mutlaka çıkıyor herkes yani. Çıkmıyor diye bir kaydı yok. O yüzden biraz sabırlı olacaksınız. Eğitmeninizden iyi dinleyeceksiniz. Eğitmeniniz dediklerini yapacaksınız. Daha önce tecrübeniz olsa da hani ben biliyorum falan deyip böyle derslere katılmamazlık yapmayacaksınız.
Tabii ki. Dersler her zaman.
Çünkü biz burada eğitimi sadece ehliyete yönelik değil, ehliyetten sonraki hayatınız için gerekli olan bilgileri de vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Hocam.
Veriyoruz mu hocam? Sallamıyoruz ha yani.
Veriyorsunuz, teşekkür ederim. Yok yok, gayet güzel.
<laughs> Kamera var diye sallamıyoruz.
<laughs> Yok yok, veriyorsunuz hocam.
<laughs>
Olur mu öyle şey?
Evet hocam. Var mı sorunuz falan bu konularla ilgili?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Aynen.
Bitti ben.
Dediğim gibi sabırlı oluyoruz. Bir anda zaten böyle mesela çok tecrübe ettim mesela. İlk başta yani mesela sen görsen mesela ya da sen değil yani örnek vermeyeyim yani.
Hı hı.
Biri görse der ki ya bu aday hayatta öğrenemez diyor mesela. Şimdi aday ilk derste o kadar acemi ki yolda duramıyoruz falan. Ne oluyor? Bir iki pratikten sonra bırakıyorsun arabayı kendi götürüyor yani.
Kaldırıyor.
Bir anda ha. Yani çok hep çok yaşadım ben bunu. Aday bile şaşırıyor. Hocam nasıl attım ben vitesi? <laughs> Sabırlı olacağız. Eğitimlere çalışacağız. İyi bir eğitmenden alacağız. Yani sürücü kursu seçerken de direkt sadece parayı düşünmeyin. Genelde öyle yapıyorlar.
Evet.
Eğitmenini, aracını, ne bileyim donanımlarını falan iyi takip edin. Böylece ehliyetinizi de çok zorlamadan ilk hakkınızda alırsınız arkadaşlar. Olmayacak diye bir şey yok. Herkes araç sürebilir. Süremeyecek diye sürememesi için ilk biz ne yapıyoruz? Sağlık raporu istiyoruz da. <laughs> O sağlık raporunda bir sıkıntı olması lazım.
Evet. <laughs> Ona olmaması lazım.
Yoksa herkes sürebilir yani. Herkese başarılar diliyorum. Bu kadar hocam. Çok doluyuz.
Teşekkürler hocam.
<laughs> Hadi başarılar.
<laughs>